Öncelikle hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olarak destek olabilirsiniz. Zaten iki dizi kalmıştı geriye. Dün de Türkiye Kupası final maçı vardı. Bakalım bu durum reytingleri nasıl etkilemiş? Hız kesmeden başlayacak olursak Güzel Günler dizisi reytingleri görüldüğü gibi dizi üç sıfır iki total iki doksan dokuz A B üç altmış sekiz reyting A B C birde elde etmiş ve önceki haftaya göre reytinglerinde kayıplar yaşamış. Dizi açısından kayıplar olması normal. Türkiye Kupası başlangıcı neredeyse tam maç başlangıcı saatine denk gelmişti. Zaten dizi haftaya final bölümüyle ekranlara gelecek. Teşkilat reytingleri de görüldüğü gibi Teşkilat tüm gruplarda ikinci sırada yer alıyor. dört seksen yedi total, dört kırk A B, dört yetmiş dokuz reyting A B C birde elde etmiş ve önceki haftaya göre reytinglerinde kayıplar olduğunu görüyoruz. Dizi açısından düşüşler olsa da tüm gruplarda ikinci sırada yer alıyor. Şu aşamada iyi oranlar. Dizi zaten iki bölüm sonra sezon finaline gidecek. Dünkü Başakşehir Fenerbahçe final maçı reytingleri de görüldüğü gibi maç tüm gruplarda zirvede yer alıyor. yedi seksen beş total, dokuz otuz A B, sekiz altmış dört reyting A B C birde elde etmiş. Özellikle ilk yarıdan sonra çok zevkli bir maç değildi. Belki rekabeti yüksek olsa daha yüksek oranlar görebilirdik. Yine de iyi oranlar elde etmiş tabii ki bu aşamada. Survivor reytinglerde görüldüğü gibi Survivor iki elli üç total, iki otuz üç reyting A B C birde elde etmiş. Final bölümüne yaklaşsak bile yine de yüksek oranlar göremedik. Bakalım kapanış nasıl olacak programdan. Çok Güzel Hareketler iki reytinglerde görüldüğü gibi dizi bir seksen reytingde totalde on üçüncü sırada yer alıyor. Dizi program açısından genelde iki bandı oranlar görmüştük ama son haftalarda bu düşüşler diziler programlardan normal. Esaret Emanet reytingleri de görüldüğü gibi Emanet'i genel olarak totalde bir bandına yakın görmüştük. Bu hafta totalde sıfır seksen altı ile kapanış yaparken diğer gruplarda bir bandını geçtiğini görüyoruz. Dizi açısından iyi oranlar, bakalım nasıl oranlar göreceğiz ilerleyen günlerde. Genel olarak söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkürler.